Arkadaşlar bir an video kapanmış. Ne oldu anlamadım. Ben iki tane video olarak atacağım arkadaşlar. Şimdi o bir tane onlumuzu attım arkadaşlar. O onludan bunu verdi ve bunu aldım ben de. Şimdi arkadaşlar bir tane onlu, bir tane de buradan vuralım. Bir destans. Uf, çok iyi. Çok iyi arkadaşlar, çok iyi. Buradan artı 8 de buradan verdi. Hadi senden de bir M4 vermedi.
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 Vermez. Yavrum.
Bir tane yükseltilebilir hadi. Aa, ben 0 UC'yi alabiliyorum.
Nasıl biliyorum? Bende niye 10? Bende niye 10?
Bilmiyorum ki.
Aa, 10. 10'a geldi.
Tamam. Bir tane bunu açalım. İnşallah pet verir. Ya hayır ya, hayır ya. Onu da bundan açalım. Yine vermedi.